Aç.
İyi mi?
Zor vermişse bak hele.
Yunus sen aç, ben video çekeyim.
Yarra.
İyi zor vermiş he.
Abi dik geli daha.
Ama şu videoyu çeksene ya.
Başlatmışım zaten.
Oğlum dur götümüz görünüyor.
Videoyu bak.
Tamam.
Nasıl balık alınıyor. Nerede?
Bak sana doğru gidiyor.
Ben de giren mi?
Uy.
Ya yok.
Yo yo o kadar şeye gerek yok ya.
Oğlum nerede sen de ya?
Sen çek videoyu çek.
En başta iyi zor verdi de.
Abi sana taraf gelebilir ha. Yunus sarsan onu.
Orkide gibi etmiyorsun.
<laughs>
Büyük yoksa büyük geldi.
Sola gidiyorum ya.
İyi bir şey mi abi?
Sağa doğru çekebilir misin?
Oğlum ben çeksem ne olacak balık sola gittikten sonra?
Abi balık nerede?
Ha olur ya.
Ben niye görmüyorum bu balığı?
Bekle bekle Yunus çık lan oradan.
Görmedim am da.
Ya gelirse görürsün abi.
Yavaş çek.
Abi ya çok küçük.
Yok yok küçük değil.
Ya da iyidir.
Küçük değil. Küçük olsa bile değil.
Ama güzel balık.
Arda bunun üstüne gittin Arda.
Tamam bir şey olmaz bir şey olmaz. Arda korkutma balığı.
Var bir kaç kilo? beş kilo var.
Evet güzel.
Kaldır hele.
Kaldır.
Maşallah maşallah.
Hatta büyük.
Yok küçük değil.
otuz Mart
Erkek mi?
Buradan
Cumartesi.
Bir kaldır hele Arda.
buradan Mehmet Ateş amcama selam olsun.
Dişli ya. Vallahi erkek herhalde.
Dibinden tut oğlum ha, kopartacaksın ha.
Ne aşko?
Şey dibinden.